Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün Blog Dünyasında Bu Hafta programının üçüncü yayınına başlıyoruz. Bu haftaki konuklarımız da diğer haftalardaki gibi birbirinden değerli. İlk blogger sevgili düş tasarımcısı. Blogunun adı sevilcevirgen nokta blogspot nokta com. Blogunda ana sayfa, aforizmalarım, fotoğraf, kitap ve sağlık bölümleri mevcut. Kendimi nasıl anlatsam acaba? En güzel yazarak anlatabiliyorum galiba. Ben ki kelimelerin prensesi, fotoğrafa aşık, anlam arayışı hiç bitmeyen, oğluna pek düşkün bir kimseyim. Hayatın içinde hep mucizeler ararım ve bulurum da. Hepimiz birer mucizeyiz aslında. Kendimi bildim bileli hep yazıyorum, hayal kuruyorum. Anne Bebek dergisinde köşe, köşe yazarlığı yapıyorum. Hayalci Cüce isimli masal kitabım ve yeni çıkardığım Ya Başka Bir Hayat Mümkünse isimli iki kitabım var diyerek kendini anlatmış. Düş tasarımcısının yazılarını süsleyen enfes fotoğrafları var. Fotoğrafçılıkla ilgilenenler için de ayrıntılı yazıları. Keyifle izleyeceğinizi düşünüyorum. İkinci bloggerımız sevgili Leylak Dalı. Blog adresi leylakdali nokta blogspot nokta com. Sanat, edebiyat, kitaplar, müzik, mutfak, kısacası her telden. Sanatın her dalına ve okumaya tutkun bir emekli öğretmen diye nitelemiş bloğunu ve kendisini. iki bin dokuz yılından beri yayın yapmakta. Yazılarında çok esprili bir dil kullanmakta. Özellikle Oscar ödülleri, töreni ve adayları ile ilgili yayınlarına göz atın ve okurken de yüzünüzdeki gülümseyi yakalamaya dikkat edin. Her yayını ayrı bir bilgi kaynağı. Özellikle kitap tavsiyelerini incelemenizi öneririm. Ve geldik üçüncü bloggerımıza, Turgay Aksoy. Blog adresi turgay aksoy nokta blogspot nokta com. Blogda yaşam, spor, iş dünyası, kitap, gündem, seyahat, sinema ve müzik kategorileri var. iki bin on üçte başlayan blog yayınları ağırlıklı olarak iş dünyası, spor ve yaşam üzerine. En çok okunan yazılarına göz attığımızda iletişimde sandviç tekniği, çalışanlar yöneticilerden ne bekler, ödül ve ceza sistemiyle performans artışı, verimli çalışmanın on bir ilkesi, yöneticilikte on üç altın kural gibi başlıkları görüyoruz. Sevgili bloggerımızın iki bin yirmi bir yılında çıkardığı Hayat ve İş Arasında isimli kitabı mevcut. Değerli bilgilerle dolu bloğuna uzun yayın yılları diliyorum.
Geldik dördüncü blogumuzun sahibi Yıldız'a. Blogunun adresi güneşe bakarken nokta blogspot nokta com. Güneşe bakarken. Hakkımda bölümünde kendisiyle ilgili şunları yazmış. Merhabalar, ben Sibel Yıldız. iki bin on yedi Ağustos ayından bu yana blog dünyasındayım. Eğitim camiasında çalışmaktayım. Yazmayı ve okumayı çok seviyorum. Hayatta sebat edilerek çalışılırsa belirlenen hedeflere er ya da geç ulaşılabileceğine, iyi düşüncelerin, iyi niyetin çok büyük bir enerjisi olduğuna, bu temiz ve güçlü enerjinin açılmaz dediğimiz kapıları açacağına inanıyorum. Beklentisizlik esasına dayandırılarak karşılıklı sevgi, saygı, uyum, çaba, özen frekansına ayarlanarak yürütülen ilişkilerin çok daha kalıcı olduğunu düşünüyorum. Hayatın bana öğrettiği bu türden tecrübeleri, kültür sanat haberlerini, bilim teknoloji yazılarını, güncele dair gelişmeleri blogdaki paylaşımlarıma da zaman zaman serpiştiriyor, kelime taşlarıyla bir köprü inşa etmeye çalışıyorum. Bu köprünün diğer ucunda var olduğunuzu hissetmek benim için çok değerli. Yıldızlı sevgilerimle demiş. Ana sayfa kültür, sanat, edebiyat, bilim ve teknoloji, gündem, alıntılar, mimler konu, konulu başlıkları bulunan blogu ziyaret etmeniz tavsiyemdir. Beşinci bloggerımız sevgili pedagog ve rehber öğretmen aynı zamanda Makbule Abalı. Blog adresi ucunkuslar nokta blogspot nokta com. Uçun Kuşlar. iki bin on yılından beri blog dünyasında bulunan bloggerımız kendisi hakkında şunları yazmış. Mutluluk Kaf Dağı'nın ardında değil, uçun kuşlar uçun. Yaşamı anlamlandırabilmek için bir dünya vatandaşı gibi acıda, kederde, sevinçte, mutlulukta, ortak paydada buluşabilmek, paylaşabilmek. Çok sesliliği savunmak ancak gürültüden kaçınmak. Haklıdan yana olmak, haksızlığa karşı tavır alabilmek. Günlük hayatla ilgili yaşama ve insana dair çok değerli saptamalarıyla bezenmiş yazıları var. Ayrıca Alzheimer ile ilgili farkındalık yaratacak, kendi yaşadıkları, gözlemleri ve blog yazılarından derlediği kitabı Geriye Kalanı iki bin on dört yılında basılmış. Kitabın gelirinin Türkiye Alzheimer Derneği'nin Mersin şubesine aktarılacağı yazılmış. İnternette Geriye Kalan isimli kitabı araştırıp edinebilirsiniz. Altıncı bloggerımız sevgili Kiremithanem. Blog adresi w w w nokta kiremithanem nokta com. iki bin on yediden beri blog yazıyor. Tasarımı ile gözü okşayan bir blog. Zaten tasarım konusunda da epey bilgili ve yanlış hatırlamıyorsam ve hala güncelse bu konuda hizmet de veriyor.
Blogta ana sayfa, objektifimden seyahat, blog alemi, film, tavsiye, hobi, mutfak, dekorasyon ve günce olmak üzere on bölüm var. Çektiği fotoğraflar bir fotoğraf galerisi geziyormuş izlenimi yaratıyor. Mutfak bölümündeki yayınları özellikle tok karnına incelemenizi öneririm. Yazılarında oldukça naif, ruhani ve kendini tatlı tatlı sorgulayan biriyle karşılaşacaksınız. Ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Sırada yedinci bloggerımız Vaktidem bulunuyor. Blog adresi vaktidem nokta blogspot nokta com. Ana sayfa, yaşam, kitap, dizi film, günce, belgesel başlıkları olan blog iki bin on dokuz yılından beri varlık gösteriyor blog dünyasında. Dizi, kitap tanıtımlarının yanında ağaç ev sohbetlerinin hemen hemen çoğuna katılıyor. Belgesel tanıtımlarına özellikle göz atmanızı öneririm. Bilgi dağarcığımız keyifli aktarımlarıyla eğlenceli hale gelecek. İçim Dışım Bahar başlıklı son yazısında İstanbul'daki lalelerin fotoğraflarla adeta resmi geçidine tanık olacaksınız. Daha nice bol fotoğraflı, kitap, film, dizi tanıtımlı, bilgi donanımlı yazılarını izlemek umuduyla iyi yayınlar diliyorum kendisine. Sekizinci bloggerımız sevgili Ümit, namı diğer Blog Tecrübem. Blog adresi w w w nokta blog tecrübem nokta com. Aslında iki bin on bir yılından beri blog yazmaktaymış ancak blog tecrübemi iki bin on altı tarihinde kurarak yayın hayatına başlamış. Bu blogda neler var derseniz şöyle yanıtlıyor sevgili Ümit. Blog tecrübemde Google'ın ürünü olan Blogger ile ilgili yüzlerce içeriğe ulaşmanız mümkün. Blog sayfalarının kurulumundan geliştirilmesine, S E O çalışmalarından gelir modellerine kadar sayısız içeriğe ulaşabilirsiniz. En çok tercih edilen Blogger eklentileri, birbirinden şık Blogger temaları, hayat kurtaran basit kod paylaşımları, arama motorlarında üst sıralara çıkmanızı sağlayacak S E O önerileri gibi başlıklar en basit anlatımıyla yer almakta. Teknik bilgilerin yanı sıra birbirinden eğlenceli ve faydalı içeriklere de blog tecrübemde rastlayabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya, teknolojik gelişmeler, film önerileri, programlar, internet, dijital pazarlama gibi ilgimi çeken konulara da yer vermekteyim demiş. Teknik konularda benim zaman zaman yardım istediğim bir blogger kendisi. Her zaman sorularımı, maillerimi yanıtlamıştır. Buradan tekrar teşekkür ediyorum blog tecrübeme. Blogunu takip etmenizde bir blogger sahibiyseniz gerçekten fayda var.
Dokuzuncu blogger Gizli Pencere. Blog adresi gizli pencere sıfır altı nokta blogspot nokta com. Kendisini kitap kurdu, doğa sever, teknoloji meraklısı, sanat aşığı bir Anadolu insanı olarak tanımlayan Gizli Pencere, iki bin on sekiz yılından beri blog hayatında yer almakta. Kitap, dizi, film tanıtımları yanında belgesel ve fotoğraflarla desteklediği çok keyifli gezi yazıları mevcut. E, ayrıca Gizli Pencere'nin aynı isimle YouTube kanalı var. Burada gezi videolarını daha detaylı olarak inceleyebilirsiniz. onuncu sırada son bloğumuz Sadece C yer alıyor. Blog adresi cerenin üst tire gunluğu nokta blogspot nokta com. Blog başlık ismi Kontrollü Çılgınlıklar. Blog bölümleri ise şöyle: Anti C, Bir Ülke, Büyük Hayalim, Düşündürenler, Hakkımda, Hikayeler, Kahramanlar, Keşifler, Mektuplar, Proje üç yüz altmış beş, Seyahatler, Terapist C, Yaşama Sanatı olmak üzere on üç bölüm mevcut. iki bin on yılında yayına girmiş olan blogun ilk yazısı yirmi sekiz Şubat iki bin on Pazar tarihli. Bir göz atalım. Kimim ben, neredeyim? Yaş kemale erdikçe insan nerede ne zaman doğduğunu hatırlamakta zorlanıyor. Kadınlar için yirmi üçten sonraki her yaş beş senede geçermiş. Bir de bu hesaba dalarsak hiç çıkamıyoruz. Ben geçen bin yılda doğmuş, doksanlı yıllarda çocuk olma şansını yakalayıp elektrik kesintileri ve darbe girişimlerine rağmen sıcak aile şefkati içinde kış ile yaz sporlarının bir arada yapılabildiği güzelim Bursa'mızda büyümüş, annesinin sıcak kucağından on sekiz yaşında kalkıp te İstanbul'a gidip bir adet psikoloji eğitimi almış, üstüne Ankara ve Hollanda'da çifte yüksek lisans yapmış, Amerika'da klinik stajını tamamlayıp çocuk ve ergen terapisti sıfatlarına nail olmuş ve bu vesileyle tavana doğru bir yükselişe geçmiş <laughs> klasik bir insanım. Klasik olmayan günlerimde ise Ganj'da ölüler yüzüyor mu diye merak edip çantayı sırtlanıp Hindistan'a giden, Vietnam'da Bengal kaplanı doğal yaşam alanında doğa yürüyüşü yapan, kariyeri kurulu düzeni boş verip altı senelik aşkının elinden tutup Avustralya'ya göçen biriyim. Hayat bize çok acı tecrübeler de yaşatıyor, çok güzel tecrübeler de. Bazı olayları pişmanlıkla anıp şimdiki aklım olsa yapar mıydım hiç dedirtiyor. Bazı düşüncelerimize yıllar sonra kahkahalarla güldürtüyor. Hayat her an değişiyor, bizi de değiştiriyor. Ben küçük şeylere mutlu olabilen, sıkıntıları inancıyla aşabilen, güzeli görmeye çalışan, Pandora'nın kutusundan umudun da kaçamaması için uğraşan biriyim. Ben hayatın talebesiyim ve bu blogda hayatın bana gösterdiği, koklattığı, tattırdığı tüm ufak güzellikleri paylaşarak büyüteceğim. Sadece C'nin blogunda kendinizle ilgili fark edeceğiniz, hissedeceğiniz ve yüzleşip eğleneceğiniz yazılar mevcut.
Kendisiyle hesaplaşırken biz okuyanları da karşısındaki koltuğa oturtup dinlemeye hazır bir blogger. Takibe alıp keyfini, keyfini çıkarmanızı öneririm. Bugünkü yayının sonuna geldik. Blog adreslerini yayını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Haftaya blog dünyasında görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.